Herkese merhabalar, ben Sıla Bilgili Tokgöz. Nasıl Beslenmeli programından selamlar, sevgiler sizlere. Bugün kalp hastalıklarından korunmak için nasıl beslenmemiz gerektiğini konuşacağız birlikte. Hepinizin bildiği gibi anne karnında gelişen ilk organ kalptir. 6. haftadan itibaren atmaya başlar ve bütün organlar kalbin etrafında şekillenir. Yani kalp gerçekten bizim için çok kıymetli bir organ. Ve dünya durumuna baktığımızda aslında şu an kalp hastalıkları görülme sıklığı 4'te 1. Her 4 kişiden biri aslında kalp hastası. Türkiye'de ise bu durum daha da kötü durumda. Türkiye'deki ölüm sebeplerinin neredeyse %47'si tamamen kalp damar hastalıklarından kaynaklandığını görüyoruz. O yüzden buradaki asıl amacımız kalp hastalıklarına yakalanmadan önce aslında beslenmeye daha çok dikkat etmek gerektiğini vurguluyor bize. Yapılan bütün çalışmalarda doğru beslenme protokollerinin kalp damar hastalıkları riskini azaltmada çok etkin olduğunu ortaya koymuş. Peki biz o zaman neler yapabiliriz? Beslenme bu işin neresinde? Ya da biz kötü beslendiğimiz zaman neler yaptığımızda kalbimiz bundan olumsuz etkileniyor? Bugün birlikte bunları konuşacağız ve çok güzel size kalp dostu bir tarif de yapacağım. Şimdi öncelikle genetik olarak bir kalp damar hastalığı probleminiz olabilir. O zaman düzenli takipte kalmanız çok önemli. Bunu tetikleyen bazı faktörler var. Özellikle yüksek kilodaysanız eğer, obezite durumunuz varsa, fazla kilolu grubuna giriyorsanız şayet mutlaka ideal kiloya dönmek için uğraşmanız gerekiyor. Mutlaka bununla alakalı bir beslenme desteği almanız şart. Kadınlarda bel çevresi 88 santimi geçtiğinde, erkeklerde bu oran 102 santimi geçtiğinde artık karın çevresi yağlanma başlar. Risk faktörü başlamış olur, organlara yağlanır, karaciğer yağlanır, kalp dahi yağlanabilen bir organdır. Dolayısıyla bizim bu süreçte mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. İdeal kiloya düşmek için uğraşmamız lazım. Bunu yaparken tabii biraz da hareket etmek gerekiyor. Hareketsiz yaşam da kalp hastalıklarını tetikleyebiliyor. O yüzden aktif olmaya çalışmak lazım. Gün 24 saat, bunun yarım saatini ya da maksimum bir saatini bile hareketle geçirmek aslında hayatınızda çok şey değiştiriyor. Yapılan yine bir çalışmada düzenli yürüyüş yapan bireylerde karın çevresi yağlanmanın da azaldığını saptamışlar. O zaman ne yapacağız? Hareketli ve aktif olmaya özen göstermemiz gerekiyor. Stres arkadaşlar, stres bu işin her yerinde. Neden bu kadar önemli peki? Gerçekten kalp kırıklıkları da kalp hastalıklarını tetikleyebiliyor aslında. Stresli ortamlar sizi çok, duygu durumunuzu çok değiştiren ortamlardan uzak durmak gerekiyor aslında. Böyle bir durumunuz söz konusuysa, stresle başa çıkmayı yönetemiyorsanız eğer artık bu sürece kadar geldiyse mutlaka bir terapi desteği almak lazım. Çünkü bu tip durumlarda kalbi gerçekten etkileyebiliyor. Ve bazı hastalıklar da kalp hastalıklarını tetikleyebiliyor. Diyabet gibi, hipertansiyon gibi ve hiperlipidemi dediğimiz yüksek kan yağları da.
Özellikle kötü kolesterol, LDL'nin yüksek olmuş olması, trigliserit seviyelerinizin yüksek olması bir alarm verir size. Burada mutlaka bir kardiyoloğun sizi görmesini istiyoruz ki belli tetkiklerin de yapılması gerekiyor. Ayrıca sigara kullanımınız varsa, alkol kullanımınız varsa da kalp damar hastalıkları riskiniz artmış oluyor. Sigara bağımlılığınız varsa mutlaka bununla alakalı bir destek almak gerekiyor. Çünkü kötü kolesterol LDL'yi çok etkiliyor. O yüzden sigara kullanımınız çok yoğunsa bununla alakalı mutlaka bir destek talep etmemiz gerekiyor. Bütün bunları çözmemiz tabii beslenmeyle mümkün mü gerçekten? Evet, mümkün. Yani neler yaparsak daha sağlıklı kalabilirizin aslında içerisinde olmamız gerekiyor. Şimdi bazı çalışmalar yapılmış, birçok beslenme modelleri aslında incelenmiş ve yapılan şeyler bize şunu gösteriyor ki Akdeniz tipi beslenme modelinin gerçekten bu işi çözmede faydalı olduğunu görmüşler. Bu model bize şunu gösteriyor. Biz burada besinlerin sinerjik etkisi üzerine vurgu yapıyoruz. Peki bu model nasıl bir model olabilir? Nasıl, neler yapıyoruz ve neler içeriyor? Şimdi baktığınızda biz burada daha çok tahıllardan, sebzelerden, meyvelerden, ceviz, badem gibi yağlı tohumlardan, bir yandan da balıktan ve zeytinyağından daha zengin beslenmeyi istiyoruz aslında. Orta düzeyde süt ürünleri ve yumurta ekliyoruz. Çok düşük miktarlarda kırmızı et ve doymuş yağ içermesini istiyoruz. Bu model tam anlamıyla kalp damar hastalıkları riskini ortadan kaldıran, bu hastalığa yakalandıysanız dahi bunun ilerlemesini engelleyen bir beslenme modeli. Bu modelden aslında şaşmamak gerekiyor. Bu bizim en sevdiğimiz, en beğendiğimiz modeldir. Peki biz neler yapalım? Bunun dışında neler yaparsak eğer kalbimizi daha kolay koruruz. Öncelikle yaşam tarzınızı değiştirmeniz lazım artık. Fast food tüketiminiz varsa, kızartmalar, kavurmalar çok tüketiyorsanız şayet, çok fazla glisemik indeksi yüksek yiyeceklerden zengin besleniyorsanız. Nedir glisemik indeksi yüksek yiyecekler? Kan şekerini hızla yükselten besinler, poğaçalar, pirinçler, unlu gıdalar. Bunlardan çok zengin besleniyorsanız şayet artık bunları azaltmanızın vakti geldi. Çünkü bunlar gerçekten kalbimizi çok olumsuz anlamda etkiliyor. Bir de öğün atlamayın diyeceğim size. Kahvaltıyı atlamak ya da akşam saatini çok geç saatlere bırakmak. Bunlar doğru davranışlar değil. İlla ki ara öğün yapın diye bir kaygımız yok elbette. Tamamen beslenme kişiye göredir. İki öğünde yaparsınız, bu üç öğünde olabilir. Burada mühim olan şey saatler aslında. Çok geç saatte uyanmak, çok geç saatlerde yemek yemek de kalbi olumsuz etkiliyor. Hazımsızlık, şişkinlik beraberinde getirebiliyor. O yüzden daha düzgün aralıklarla beslenmeye de özen göstermek gerekiyor. Şimdi bazı yiyecekler, sakatatlar, kuyruk yağlar, hayvansal kaynaklı yağlar, iç yağlar da yine bizim için olumsuz etkili yağlar. Biz daha çok burada zeytinyağına vurgu yapacağız ve daha çoğunluklu olarak da zeytinyağını tüketmenizi sizlerden isteyeceğiz. Uyku sisteminiz çok önemli.
İyi uyumayan bir kişi de yine aynı şekilde hastalığa yakalanma riskini çok arttırmış oluyor. Özellikle gece uykusunu burada vurgulamak lazım. Gece 11 ila 3 arasında uykuda olmanızı istiyoruz sizlerden. Bunu sağlamaya çalışmak lazım. Peki ne yapalım? Burada gece yatmadan önce belki bir papatya çayı içebilirsiniz ki uykuya geçişi biraz daha kolaylaştırsın diye. Uyumak çünkü şu anlamda da iyidir. Daha dinç ve zinde hissettirir sizi. Yorgun hissetmezsiniz, kalbinizi çok fazla yormazsınız. Bu anlamda da 8-9 saatlik bir uykuyu, daha doğrusu 6 saatten daha az uyumayın ve 8 saate kadar uyku uyumaya da ve derin uyku uyumaya da özen göstermeye çalışmanız gerekiyor. Alkol diyeceğiz yine. Alkolü mutlaka sınırlandırmak lazım. Alkol tabii ki zaten özellikle damar hastalıklarının başını çekiyor. O yüzden alkol tüketimini ya tamamen azaltmak ya tamamen kesmek ya da azaltmakta fayda var. Ve bir diğer problemse tuz tüketimi. Tuz tüketimini diyoruz ki ben hiç tuz kullanmıyorum diyebilirsiniz. Ama Türkiye ortalaması böyle söylemiyor. En az 23 gram kadar tuz kullanıyoruz ki olması gereken sadece 5 gram. Dolayısıyla burada inanılmaz tuz tükettiğimizi görüyoruz. Çünkü biz tuzu tuz formunda almadığımızı düşünüyoruz. Yemeğe koyduğunuz tuzlu tereyağlar, tuzlu salçalar, turşular, soya sosları, bazı dışarıdaki soslar bunu tetikleyebiliyor. O yüzden bizim burada olması gereken şey, ekmekler dahi tuzlu zaten. Yemeğe koyduğunuz tuz miktarını birazcık daha azaltma yoluna giderseniz sizin için çok daha verimli olacaktır. Temel olarak şunu söylemek lazım. Artık besinlere bakış açınızı değiştirmek lazım aslında. Canınızın ne istediğinden çok vücudunuzun neye ihtiyacı olduğunu burada önemsemek gerekiyor. O yüzden lütfen sizler de bu anlattığımız beslenme protokollerine uygun şekilde beslenmeye çalışın. Çünkü burada önemli olan şey hem kalp sağlığını korumak hem daha sağlıklı kalabilmek aslında. Bir de su tüketimine vurgu yapmak lazım. Susuz kalmak da yine tansiyon ve baş ağrısını tetikleyebiliyor. Tansiyon yine damar yapısını çok fazla bozabiliyor. O yüzden düzenli su içmek de önemli. Hani tek akşam içmek, gün içerisinde bazen su içmek istemiyorlar, tuvalete gitmek istemedikleri için, ama bunu yapmayın. Suyu da gün içerisinde bölmek lazım aslında ve yine kilo başına 30-35 milim kadar su içerseniz şayet çok daha verimli bir gün geçirmiş olacaksınız diyelim. Bugün sizlerle de kalp dostu çok güzel bir salata hazırlayacağız. Neler var peki malzemelerimizde? Önce bir ona geçelim isterseniz. Ben burada semizotu kullanmak istedim. Çok güzel bir Akdeniz yeşilliği. Sıvı içeriği çok yüksek. Omega 3 yağ asitlerinden de zengin olduğu için burada bir semizotunu tercih edeceğiz sizinle. Çilek var. Çilek tabii ki tam bir C vitamini deposu. Günlük almamız gereken C vitamini ihtiyacının yarısını en azından karşılayacak kadar iyi bir C vitamini var. Ve yine bahsettiğimiz gibi glisemik indekste düşük yiyeceklerden bir tanesi. O yüzden çilek tercih ettik. Ceviz var. Cevizimiz hem çinko hem bir yandan yine sağlıklı yağ asitlerinden zengin aynı şekilde. Bizim Akdeniz diyetinde kullandığımız yiyeceklerden. Lor peynirimiz var. Lor peyniri daha yüksek proteini, daha düşük yağlı bir peynir. O yüzden onu tercih edeceğiz. Zeytinyağımız ve bir de limonumuz olacak burada.
Nasıl yapacağız? Şimdi bu çilekli semizotu salatasını daha önce belki yememiş olabilirsiniz. Öncelikle bunların topraklı oluyor biliyorsunuz. Topraklarından iyi arındırmak lazım. Çok iyi yıkamak gerekiyor. Bir de şunu yapıyorlar. Yapraklarını kullanmayı seviyoruz ancak saplarını hiç tercih etmiyorlar. Ben onu yapmamanızı isteyeceğim sizden. Lütfen yapraklarıyla, saplarıyla, semizotunu her şeyiyle tüketmek gerekiyor. İyi yıkamak lazım sadece. Akan suyun altında böyle bol bol yıkarsanız eğer sizin için daha verimli olacaktır. Şöyle birazcık, ya burada 300 gram kadar kullandım. Yani hepsini kullanmak zorunda değilsiniz ama 300 grama yakın kullanmanız bizim için yeterli oluyor. Ha bu arada semizotunu sevmeyenler olabilir. Onları için de bu salatayı bir ıspanakla, bir rokayla yaptıkları zaman da aynı güzel lezzeti aslında elde etmiş oluyorlar. O bakımdan da çok destekleyici olabiliyor. Şimdi bunun içerisine şöyle ki ben meyvelerden çilek tercih ettim ama elma dilimi, kiviler, kuru meyvelerden de kullanabiliyorduk aslında. Birazcık lor peyniri ekleyelim. Bunu şeyle de yapıyoruz. Mozzarella gibi o top peynirler de çok yakışıyor açıkçası. Onlardan da kullanabilirsiniz. Onlar da biraz daha az tuzlu oluyor. Bu tamamen tuzsuz bir lor peyniri. Ben onu tercih etmek istedim. Sizler de hani o anlamda biraz peynir anlamında tuzsuz peynir tercih etmeye çalışmak gerekiyor işin aslı. Çünkü peynirin tuz içeriği çok yüksek. Ona rağmen ben salataya tuz kullanmayacağım bu arada. Sizler de kullanmayın. Burada çok güzel çileklerimiz var. Dediğim gibi tam bir C vitamini dostu. Bunları birkaç küçük parçalara bölebilirsiniz. Birazcık iri oldukları için öyle belirlemek lazım. Şöyle ki bunun dışında dediğim gibi başka meyve kullanma şansınız elbette var ama çilek buna en çok yakışanlardan bir tanesi. Mevsim meyvesini tercih etmek lazım. Şu an mevsim olarak çilek çok uygun bir meyve aslında. O yüzden çilekleri tercih etmeye çalışacağız sizlerle. Evinizde de yapabilirsiniz. Bunu öğün olarak tüketebildiğiniz gibi yemeklerin yanına bir garnitür gibi de ekleyebiliyorsunuz aslında. Ben birazcık çok yapıp hani yemeklerle beraber de tüketmek istiyorum açıkçası. O zaman daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bölelim. Şimdi ceviz ekleyeceğim. Bu arada ceviz yerine buna çiğ kabak çekirdeği de çok yakışıyor ama kabak çekirdeklerini mutlaka tuzsuz tercih etmeye çalışın. O tuz konusunda ben birazcık dertliyim. Maalesef tuz tüketimi kalp damar hastalıklarını çok etkilediği için o kısmı vurgu yapmak durumundayım. Yine çiğ olan cevizden ekliyoruz. Bademleri de burada bademleri, fındıkları hep çiğ tercih etmeniz gerekiyor. Onu söylemekte, vurgu yapmakta önemli bence. Şimdi ekleyeceğiz. Cevizden 5 tane yakın eklemeniz yeterli. Ona göre yağ oranınızı arttırıp azaltabiliyorsunuz zaten. Şimdi şöyle baktığımızda da gördüğünüz gibi salatamız hazır oldu. İçerisine ne ekleyeceğim? Tabii ki Akdeniz mutfağının vazgeçilmezi zeytinyağı ekleyeceğiz burada.
Zeytinyağını eklememizin bir anlamı da aslında yağda eriyen vitaminlerden de faydalanmak istiyoruz. O yüzden zeytinyağı önemli. Ekşi anlamında ben limon tercih ediyorum. Neden? Çünkü nar ekşisi kullanmak istiyorlar evet ama bunun doğal olması gerekiyor. Çünkü nar ekşisi sos olarak satıldığında şeker içeriği çok yüksek oluyor. Nar ekşisi aslında o kadar böyle ağdalı bir yapısı yoktur. Daha sıvı formda oluyor gerçek nar ekşisi ama biz maalesef sos olarak kullandığımız için ben burada limon tercih etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle yeşilliklerin olduğu, çileğin olduğu, peynirlerin olduğu çok güzel bir salata elde etmiş olduk. Bunu dediğim gibi ben bunu kendim yaptığımda bir öğün yerine tüketiyorum. Bir öğle yemeği alternatif olarak tercih edebiliyorsunuz. Ama dersiniz ki ben bir balık yapacağım yanına yiyebilir miyim? Bir ızgara et tükettiğim zaman yanında tercih edebilir miyim? Elbette ki olur. Bizim için çok kıymetli, kalp dostu, kalp sağlığını koruyan gerçekten faydalı bir salata olmuş oldu. Bugün sizlerle kalp damar hastalıklarında nasıl beslenmemiz gerektiğini konuştuk birlikte. Bahsettiğimiz gibi bu süreç gerçekten çok önemli. Özellikle de genetik olarak bir yatkınlığınız varsa mutlaka düzenli takipte olmak lazım. Kolesterol, trigliserit değerlerinize baktırmanız gerekiyor. Ara ara belki bir tansiyon takibi yapmanız gerekiyor. Çünkü eğer incelmiş bir damar durumu varsa şayet orada yüksek bir basınçla o damar yırtılabiliyor, ciddi problemlere sebep olabiliyor. Ve Türkiye'de gerçekten ölüm sebeplerinin başında da kalp damar hastalıkları yer alıyor. O yüzden biz gerçekten yakalanmadan bir şeyler yapmamız gerekiyor. Her daim bunu vurgulamak istiyoruz ama bunu her platformda ben söylemek istiyorum. Bir şey, beslenme aslında her zaman önleyici bir tedavi yöntemidir. Bir şey, işte bir kanser hastalıklarında beslenme de aynı şekildedir. Önleme kısmında daha çok var olmayı seviyoruz. Evet, yakalandıktan sonra yine etkisi vardır ama korunma yönteminde olmak daha önemli. O yüzden mutlaka bu tip bir beslenme modelini, Akdeniz tipi beslenme alışkanlığını kendi hayat tarzımız haline getirmenizi istiyoruz sizlerden. Bugün size anlatacaklarım bunlar. Kalbinizi çok sevin. Gerçekten bu süreç sizler için çok önemli, önemli, önemli bir şekilde ilerliyor. O yüzden dikkat etmenizi ben de çok istiyorum sizlerden ve bu tarifi mutlaka deneyin. Gerçekten çok sağlıklı, çok besleyici, tam bir Akdeniz salatası haline gelen güzel bir tarif oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz diyelim. Kendinize çok iyi bakın, kalbinizi koruyun, kendinizi sevin, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.